Merhaba arkadaşlar. Bugün Cici Bella ile tehlikeli şeyleri test edeceğiz. Tehlikeli mi tehlikesiz mi? Onu, onu test edeceğiz oyuncakla. Hadi gel anne.
Hadi bakalım aşkım.
Gel anne.
Hangisi tehlikeli bakalım. Koş.
Gel.
Anneciğim Cici Bella oradan çıkamaz gibi. Cici Bella'ya deneme yapıyoruz ha. Arkadaşlar o deneme tahtası.
İlk önce Cici Bella önce sonra ben.
Evet anneciğim.
İlk bunu deneyelim.
Evet bakalım bu tehlikeli mi?
Bu ayak.
Bindir bakalım. O tuttur bari, ayakta tutturma ya da elini tuttur oradan. Bence bu tehlikelidir Öykü. Sence?
Bak şimdi Cici Bella ile test edeceğim.
Test et bakalım. Hafiften salla anneciğim. Oo Öykü, bence bu çocuklar oo çok tehlikeliymiş arkadaşlar. Ama benim için tehlikeli değil. Şöyle oturursam hele hiç tehlikeli değil. Anneciğim beni şöyle bir sallasana.
Evet, ayakta sallanacağım.
Hadi salla bakalım. Cici Bella için tehlikeli değil mi aşkım?
üç üç yaş, dört yaş, beş yaş için bayağı bir tehlikeli.
Ay evet arkadaşlar, bak bebekler için çok tehlikeli, gördünüz mü? Böyle düşebilir yere. Bakın Cici Bella burada yatıyor kuzu kuzu.
Annem bir kalksana beni deneyelim.
Neyse ki gerçek değil.
Ben de tehlikeli değil.
Tamam bakalım anneciğim.
Bakalım ben düşeceğim. Ben de tehlikeli.
Arkadaşlar burayı altı yaşından küçükleri binemez, tehlikeli. Yani belki annenin baca, babanın kucağında binebilirler değil mi aşkım?
altı yaşından, evet, altı yaşından küçükler binemez.
Evet. Aşkım gel bakalım hangisi tehlikeli?
Ama oturursa binebilirler tabii, tutunurlar.
Evet, annesinin babasının eşliğinde binebilirler. Gel bakalım başka hangisi tehlikeli Öykü?
Dur dur, daha test etmedik beni.
Test ettik. Öykü için tehlikeli değil. Öykü için çok güzel. Süper. Anneciğim bence Cici Bella için şu salıncak tehlikeli değil. Koş. İnebilir misin? Ben seni indireyim. İnemezsin. Sallanıyor ya.
İnerim.
İnemezsin anneciğim, ben indireyim.
İnerim. Evet.
Anneciğim şu salıncak hem zevkli hem de tehlikeli değil Cici Bella için. Koş. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Orada yuvarlak bir salıncak var. Çok keyifli bir şey. Ama tabii ki Öykü buradan
Benim için tehlikeli değil bakın. Benim için tehlikeli değil.
inmeye niyeti yok galiba.
Bakın benim için tehlikeli değil.
Evet, tehlikeli değil. Anneciğim acaba şu şeyler var ya, şu e, neydi bunun adı anneciğim?
At.
Şunlar tehlikeli mi acaba Cici Bella için?
Evet, bence tehlikeli.
Evet, buradan da düşebilir değil mi arkadaşlar? Cici Bella buradan düşebilir. Anneciğim Cici Bella'yı al gel, koş. Çarpma sakın.
Koş şu salıncağa bindirelim. Bence onun için en, anneciğim en güvenilir yer şu salıncak. Getir. Koş. Koş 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 orada. Koş koş koş. Kim önce gidecek? Evet arkadaşlar, bu tam Cici Bella için o. Yatabilir, oturabilir.
Ben de
Oh, keyfine diyecek yok bu kızların.
ben de yatayım.
Cici Bella, nasıl?
Hızlı salla.
Sevdin mi burayı?
Hızlı salla.
Burası çok iyi çocuklar için. üç yaş için, beş yaş için, altı yaş için, değil mi anneciğim?
Bakalım Cici düşecek.
Evet, süper anneciğim burası. Ay, ben de birinde sallanabilir miyim Öykü? Öykü, ben de diyorum ki Öykü'nün hırkası nerede? Öykü almış atmış oraya. Oh, keyfinize diyecek yok annem. Siz burada sallana durun, ben de öbüründe sallanayım, olur mu?
Hayır. Biz buraya Cici Bella'yı test etmek için geldik.
Sen de mi yiyeceksin? Ha, bura güvenilir yer değil mi anneciğim? Burada bebekler sallanabilir.
Evet.
Değil mi aşkım? Cici Bella bile sallanabilir. Bir yaşındaki bebek bile sallanabilir. Değil mi Öykü? Cici Bella. Senin kalkmaya niyetin yok buradan herhalde.
Ayağım bu.
Hayır hayır, bura çok güzel, ben kalkmam buradan. Ablası kalkmam diyor. Niye kaldırdın sen onu oradan? Çok sevdi ama orayı.
Tamam tamam gel.
Ya götür beni lütfen. Çok güzel ama burası. Lütfen beni bir daha kaldırma buradan. Ben burada yatmak istiyorum ya.
Bence bu Cici için tehlikeli değil.
Güneşlenmek istiyorum burada.
Bu Cici Bella için tehlikeli değil.
Anneciğim o orada oynasın bari. Gel biz şurada sallanalım.
Hayır anne.
Cici Bella güvenilir yerini buldu. Orada sallanıyor çocuklar.
Anne. Az önce ayağımı burkuttum.
Anneciğim dikkat et lütfen.
Şundan inerken.
Bu arada Öykü hiç üşümüyor. Ben montla geziyorum. Öykü üstündeki hırkayı bile çıkarıyor.
Hoppa.
Ben de şurada sallanayım bari çocuklar, bakın.
Anne şurayı test etmedik gel.
Burada büyükler için. Benim için hepsi ideal.
Gel be anne şurayı test etmedik gel abla.
Aa evet.
Cici Bella'yı test etmek için geldik anne buraya.
Evet anneciğim, doğru söylüyorsun. Benim için değil. Ben hepsine binebilirim. Sadece şu bebek salıncağı hariç. Aa, Cici Bella için bu da tehlikeli anneciğim ya.
Evet. Şu kurumaçları yok.
Çocuklar, kardeşlerinizi böyle şeye bindirmeyin, düşebilirler bakın.
Koru, şey kurumaçları yok anne.
Evet, koruma, yaslanma yeri yok. Aha, gördün mü annem? Bura bebekler için çok tehlikeli. Sakın bindirmeyin. Düştü. Anneciğim iki oldu, tamam mı?
Ben bineyim de.
İki tane tehlikeli yer oldu Cici Bella için.
O benim için hiç tehlikeli değil bebek oyuncağı. Bakın. Bir de çok az.
Evet.
Bak.
İstediğim şekilde bilirim.
Oo, Öykü için süper. Anneciğim sen de küçükken bunlara binemiyordun biliyor musun?
Evet. Çok.
Evet, bunu da test ettik çocuklar. Bu da Cici Bella için, bebekler için tehlikeli. Anneciğim kafana değmesin. Al onu. Oo, köpek leşi gibi vallahi. <laughs> O kadar ağır ki salıncak. Kafayı yarar, inan inanır mısınız?
Şuna binemiyorum.
Birinin kafasına değse yarar. Aa Öykü, o çok güvenilir.
Evet. Bunun kum, bunun kurmaç, kurmaçları var.
Bebekler için güvenilir yer. Evet aşkım.
Kurmaç. Kurmaçları var bunun.
Evet anneciğim. Burası Cici Bella için, bebekler için güvenilir yer çocuklar.
Evet.
Siz de küçükseniz buna binebilirsiniz korkmadan.
Bakın.
Evet, üç tane güvenilir yer oldu Öykü. Anladın mı aşkım?
Annem gel gel. Gel be. Bu cici beller için güvenilmez ya.
Ay pardon, üç tane tehlikeli yer oldu Cici Bella için.
Anne.
Bu, sonra o şey, yayık gibi olan var ya, o.
Ha çubuk gibi olan. An anne.
Başka? Hı.
Bu bu.
Evet, tehlikeli olan.
Anne bu benim için tehlikeli olmadan arkadaşlar.
Bir de şu şey annem, atlar var ya, onlar da tehlikeli Cici Bella için.
E şunlara bir göstereyim ben. Cici Bella bilebiliyor ya.
Evet.
Altı yaş.
Çocuklar.
Altı yaştan küçükler bilebiliyor buraya.
Evet. Sakın siz de binmeyin küçükseniz. Evet, Cici Bella nerede anneciğim? Cici Bella. Cici Bella kayboldu kız. Cici Bella nerede? Aa, burada otura kalmış bu kız burada. Çok sevdi galiba salıncağı ki.
Kaydırağı test edelim.
Anneciğim bence şu da güvenilir biliyor musun?
Anne şurayı bir test edelim gel.
Tamam ama oradan çıkamaz Cici Bella. Çocuklar için tehlikeli.
Evet test edelim.
Aa, çocuklar burada küçük bebekler için çok tehlikeli. Sakın binmeyin. altı yaşından küçükseniz. Öykü altı yaşında olduğu için binebiliyor. Değil mi Öykü?
Bu da tehlikeli.
Evet çocuklar. Hele şura altı yaşından küçükler için çok tehlikeli çocuklar.
Ben kaç işte girecektim?
Sen yedi olacaksın aşkım, altısın.
Yedi. Ye, yedi yaz kaldı mı?
Evet az kaldı. üç ayın kaldı anneciğim.
Üç ay.
üç ay sonra yedi olacak Öykü arkadaşlar.
Konuşmayın.
Orada çok tehlikeli bebekler için, altı yaş çocuk küçükleri için. Kaydırak da tehlikeli olabilir anneciğim.
Bakacağız. Bu kaydırağa bakacağız.
Yani yanında uçta biri durursa tehlikeli olmaz bebekler için ama tek başına tehlikeli olur.
Şekil anne.
Aa, tek başına burada çocuklar sakın binmeyin. altı beş yaşından küçükseniz tek başınıza böyle düşebilirsiniz. Yüzüstü hem de. Bakın. Cici Bella böyle düştü. <laughs> Anneciğim nasıl düştü öyle ya? Üç tane tehlike oldu anneciğim. Cici Bella için. Yatıyor yazık. Gel, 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 gel. Abla seni giydirmemiş ya. Böylece çıkartmış dışarıya.
Anne.
Üşüdün mü sen?
Anne.
Anneciğim.
Burada ben onu giydiririm de.
Hı. Ben buna en iyisi bir elbise dikeyim anneciğim ya.
Duru ablam hediye ettiği için, Duru ablam hediye ettiği için elbisesi onda kaldı ve kayboldu.
Hı. Ben buna bir elbise dikeyim en iyisi, tamam mı aşkım?
Pembe.
Pembe, tamam.
Pembe ve mor karışık.
Defne'yi de dikim. Defne'nin bir sürü elbisesi var ama sen hala giydirmiyorsun. Ne öyle çıkarıyorsun elbiselerini.
Benim üç yaş elbisem çok küçük minicik.
Ben ona dikeyim bir tane en iyisi.
Bu da pembe ve mor değil. Karışık.
Evet anneciğim, bence şu da Cici Bella için uygun bir yer. Bebekler için.
Yani oraya iki yaşındaki ve bir yaşındaki bebekler biner.
Evet çocuklar. Küçükseniz buraya binebilirsiniz. Anneniz de oraya binebilir. Sizi korur. Bakın burada ayakta bile duruyor bebek. Cici Bella için güvenilir bir yer.
Ben bileyim annesi olarak.
Değil mi anneciğim?
Ben annesiyim ya, ben bileceğim.
Tamam annesi bin bari. Ben de şuraya bineyim. Benim bebeğim yok ama bebeksiz bineyim. Ama sen de benim bebeğimsin Öykü.
Ama
Arkadaşlar ne kadar ağır bir salıncak bu ya böyle. Ay. Yemin ediyorum o mu beni taşıyor, ben mi onu taşıyorum anlayamadım. Ne kadar ağır Öykü.
anne.
Anneciğim.
Yani ben büyüyünce bu, bu bana güvenilir değil.
Evet, evet.
Çünkü hani çöme, çömelmek zorunda kalıyorum, şöyle olur birden.
Evet anneciğim, küçükken sen oraya oturuyordun, ben de oraya oturuyordum başka parkta.
Evet, hani ben şöyle çömeliyorum ya sadece büyüyünce.
Evet.
Şöyle düşebilirim.
Evet anneciğim.
O yüzden ben buraya oturmamam lazım.
Düşebilirsin. Arkadaşlar bura sizin için güvenilir bir yer.
Ve bu beni taşımaz.
Evet, Öykü gibi çocukları taşımaz. altı yaşından küçükler binemez oraya. Çünkü Öykü'yü bir kere bindirdim, çocuklar illa binmek istiyorum dedi. Bir sefer çıkaramadım, inanır mısınız? Bacakları ağrıdı çıkarana kadar. O yüzden sakın denemeyin. altı yaşından büyükseniz çıkamazsınız, orada kalırsınız. Değil mi Öykü?
Cici karşıda.
Bindir. Ben onu korurum.
Ne yapıyorsun?
Ay pardon, özür dilerim anneciğim ya.
Al işte.
Ya Öykü ablacığım. Neden beni düşürüyorsun öyle salıncağın içinde?
Al.
Of, gökyüzüne bakıyorum. Gökyüzü de masmavi.
Anne mesela ben, ben burada dururken şöyle olabilir.
Evet anneciğim, ben korurum Cici Bella.
Oh çok rahatmış burası Öykü abla. Ben çok sevdim burayı. Arkadaşlar benim yaşımdaysanız siz de binebilirsiniz buraya. Lay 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 lay. Öykü, görüyor musun? Cicibella coştu. Demin de Meriç konuşmuyordu anneciğim. Bu salıncağı çok sevdi herhal. Bak şuna bak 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 bak. Bir de ayakları çıkmış şuradan hele. Şuna bak, ayakları da oradan çıkmış.
Ben Cicibella'yı doğru düzgün bil.
Evet evet çok rahatım ben burada çünkü teyzeciğim.
Cicibella.
Efendim ablacığım.
Seni daha rahat bindireyim mi?
Anneciğim nasıl da keyifleniyor. Konuşması bile değişti, fark ettin mi?
Cicibella.
Efendim.
Seni rahat oturtturayım mı?
Oturttur. Ben de onu diyorum zaten.
Anne bir dur sen.
Ben ineyim mi anneciğim?
Yok inmem.
İnme teyze inme ya, sensiz olmaz.
Ne?
Ay ne oldu anneciğim?
Salıncak çarptı.
Ay kuzum dikkat et.
Gel. Hadi ana. Hoppa.
Ay çok rahat oldu böyle. Öykü ablacığım beni bir de sallarmışsın.
Gel. Tamam sallarım.
Lütfen. Hadi.
Sen istersen gel benim karşıma.
Aa, bura rahat ama Öykü ablacığım kaldırma beni lütfen.
Gel dostum.
Of.
Oldu mu?
Oldu oldu. Bu da aynı şeymiş nasıl olsa oldu. Çok sevdim ben bu salıncağı.
Hazır mısın?
Hazırım.
Ne kadar ağır eşek gibi.
Anneciğim değil mi ne kadar ağır. Biz mi onu taşıyoruz o mu bizi taşıyor anlamadım. Sallanmıyor, yerinden kımıldamıyor çocuklar bu salıncak. O kadar güçlü ve ağır.
Bizim onu taşıyoruz, o mu bizi taşıyor?
Yani kamyonu bile taşır yani bu salıncak.
<laughs>
<laughs> Öykü. O kadar ağır yani.
Hala kamyon şu kadar mı boyutu?
Anneciğim siz burada sallanırken, anneciğim siz burada sallanın Cici Bella'yla, ben de şurada sallanayım lütfen.
Dur hadi test. Cicibella'yı test etmeye gelmiştik.
Of ama hiç beni sallandırmıyorsun aşkım. Ben de sallanmak istiyorum.
Anne seni test etmeye değil <laughs> Cicibella'yı.
Ama ben deneme tahtası mıyım da beni de Cici Bella test ediyorsun, Cici Bella'yı test ediyorum diyorsun ablacığım ya. Ben deneme tahtası mıyım? Canım acıyor ama.
Acı bas.
Acımış anneciğim. Cansız bebek de olsa canı acımış baksana. Çenesi düştü be Cici Bella'nın. Bakalım başka nereye kaldı anneciğim? Test edecek. Yazık anneciğim ya. Eve götürene kadar sakat kalacak Cici Bella. Anneciğim çok soğuk, üşümüyor musun ya?
Şey denemedik. Şurayı denemedik.
Bebek de soyu çıplak getirmişsin. Kendin de soyunup geliyorsun Öykü. Çok soğuk ama hava. Şimdi de Öykü orada test edecek arkadaşlar. Bence orada çok tehlikeli anneciğim. Test ettik ya. Cici Bella oradan düşer. Arkadaşlar Cici Bella için tehlikeli kaç tane yer vardı? Bu salıncak vardı. Sonra işte bu Öykü ablasının çıktığı yer vardı tehlikeli.
Anne!
Hmm, bir de şu şey vardı, şu uzun salıncak.
Anne! Bir gelsene. Anne! Anne!
üç.
Cicime şu uzuna test edeceğiz.
Evet orada tehlikeli annem, dört.
Ama benim için
beş, altı tane tehlikeli yer var Cici Bella için.
şurası benim için tehlikeli değil şu.
Anneciğim şurada çok tehlikeli. Düşebilir.
Şurada değil mi?
Evet evet orada çok tehlikeli anneciğim, düşebilir.
Oradan kaydıktan sonra böyle.
Ay arkadaşlar nereye çıktı bunlar? Anneciğim çok tehlikeli orası.
Bu değil de ben düşeceğim.
Öykü dikkat et anneciğim ya.
Aslında buraya dört yaşındaki, üç yaşındaki, beş yaşındaki çocuklar asla binemiyor.
Senin için bile tehlikeli. Evet.
Çünkü çok tehlikeli. Biz onun iyiliğini düşündüğü için.
Evet anneciğim çok tehlikeli burası ya.
Sadece biz onun iyiliğini...
Anneciğim dikkatli in.
Anne biz onların iyiliğini düşündüğümüz için öyle binmeyi biliyoruz.
Evet aşkım.
Anne uzuna kaydıracağım beni. Hazır mı? Bak bakayım.
Hazır. Tamam ben buradan tutarım.
Bak bir. Tutma anne.
Tamam tutmuyorum. Bakalım tehlikeli mi göreceğiz arkadaşlar.
Tutma. Çekil.
Çekildim. Aa, kafam yarıldı yine.
Anne öyle durursan nasıl düştüğüne bakacağım.
Tamam anneciğim kay gel. Arkadaşlar gördünüz mü? Yine öyle yüzüstü düştü.
Anne ben kayamam orası ıslak.
Dikkatli olun tamam mı? altı yaşından küçükler bu kaydırağa da binmesin. Böyle yüzüstü düşersiniz sonra.
Ne yapmış?
Bunun gibi.
Ne öyle?
Yeter artık, ben deneme tahtası mıyım ya? Anneciğim Cici Bella ağlıyor.
Ağlamasın anne.
Gel fıstığım gel Cici Bella'm gel gel gel.
Anne ağlamasın.
Anneciğim gel.
Ağlama bakayım nasıl?
Öykü ablamı istiyorum ben. Seni istiyormuş anneciğim, seni istiyormuş, dikkatli in.
Değil.
Sen de düşersin sonra. Dikkatli in tamam mı aşkım?
Şöyle ineceğim ben.
Tamam. Ee, çok acıyor kafam. Öykü ablacığım korkudan çişim geldi. Hadi eve gidelim. Çok çişim geldi. Her yerim acıyor.
Tamam.
Ay Öykü. Cicibella'nın çişi gelmiş annem. Gel. Gel. Hmm, altıma işeyeceğim şimdi Öykü ablacığım korkudan. Yeter artık, çok üşüdüm. Hem de çişim geldi. Bacağım, gözüm, dişim her yerim ağrıdı. Anneciğim ne yaptın ya? Baksana Cicibella korkudan altına yapacak neredeyse. Gel. Hırkanı al da gidelim bari. Aşkım orada.
Biraz daha bekleyelim.
Hırka ama çok çişim geldi.
Hayır biraz daha.
Cici Bella'm.
İşe.
Cici Bella'na niye böyle davranıyorsun sen? Çok ayıp, altıma işemem ben.
Anne gel şu test edeceğim.
Anneciğim yazık ya. Bak altına işerse sen de üstün batar aşkım. Anneciğim yazık, o bebek bebek. Heh, onu da test et anneciğim. Ay Öykü.
Hayır gitmeyelim anne.
Al. Ben değil ki Cicibella diyor anneciğim. Cici Bella'nın çişi gelmiş.
Gitmeyeceğiz. Sen de zorlama ama anne.
Yok zorlamıyorum, altına yaparsa senin üstün batar aşkım.
Tamam mı?
Ben ondan söylüyorum yani.
Batsın ne olacak?
Hmm, sen kendin istedin Öykü ablacığım. Şimdi işersem senin üstünü batırırım. Heh. Sen bilirsin Öykü ablacığım. Anneciğim, Cicibella altına ne işer de arkadaşlar görmesin bari. Çocuklar, arkadaşlar. Cicibella burası da bakalım bir güvenilir mi Cicibella için, bakalım düşecek mi? Anneciğim bir dene bakalım. <gasps> Ay arkadaşlar bak burası da tehlikeliymiş bebekler için. Ya yeter artık, öyle beni düşürüyorsunuz ya. Of, popom acıdı şimdi de. Anneciğim gördün mü, acımayan bir yeri kalmadı ya. Her yeri acıyor bebeğin. Yeter ama yazık.
Tamam. O zaman biz bunu beraber binelim.
Tamam beraber bin artık, koru onu anneciğim. Arkadaşlar Cicibella için çoğu yerler tehlikeli. Anladınız mı? Bir şu bebek salıncağı iyi. Ee, bir de şu kapalı salıncak iyi.
Annem gelir misin? Annem gel.
Sonra bir de şu yuvarlak salıncaklar bebek için iyi.
Gel bir.
Geri kalan hepsi tehlikeli. Değil mi anneciğim?
Annem.
Heh.
Biz de bununla birlikte binelim, korkmuş. Bu da şey.
Tamam binin anneciğim. Ha bir de ona binin. O da tehlikeli. Beraber binin, tamam mı anneciğim? Artık düşmesin yeter ya. Çocuk düşe düşe altına yapacak neredeyse korkudan.
Öykü ablacığım beni bırakma bir daha, tamam mı? Tamam mı Öykü ablacığım? Ama sıkı tut bak, beraber düşeriz şimdi. Sıkı tut da düşmeyelim. Tamam mı Öykü ablacığım? Anneciğim sen Cici Bella'ya sahip çık, tamam mı aşkım? Tamam, güzel güzel oynayın. Ben de şurada biraz sallanayım. Ne dersin?
Beni çek.
Tamam, seni çekiyorum zaten. Ne dersin? Ben de biraz sallanabilir miyim şurada?
Hı hı.
Tamam. Ha, bir de ona bin anneciğim. Cici Bella'yla. Arkadaşlar kardeşinizi kucağınıza alıp binebilirsiniz buna. Öbür türlü çok tehlikeli olur. Cici Bella gibi düşerler kardeşleriniz.
Mesela benim kardeşim.
Evet. O Öykü'nün kardeşi. Bırakma anneciğim. Aa, anneciğim bu ne? Bu ne aşkım? At mı? Ata benziyor. Şu ne? Tavşan mı Öykü?
Kedi.
Yok kız, kulaklarına bak.
Bak bir.
Tavşana benziyor aynı.
Anne. Anne.
Çocuklar sizce ne bu? Tavşan bence.
Anne.
Ha, kedi. Bıyıklar kediye benziyor. Tavşana da benziyor anneciğim ya.
Anne.
Heh. Bence bu.
Anne.
Efendim aşkım? Evet. Öpüyor arkadaşlar. Çok düştü ya, canı yandı. Öykü dayanamadı artık. Bence bu ata benziyor Öykü. At mı eşek mi? Bence bu da tavşana benziyor. Koşalım koşalım gidelim. Aa, bakın orada da ne var arkadaşlar.
Koyun.
Ay Öykü benden iyi biliyor. Koyun mu köpek mi anneciğim ya?
Koyunun altı öyle.
Koyuna da benziyor, köpeğe de benziyor. Ama Öykü benden iyi benzetiyor arkadaşlar. Ben de hiçbir şey bilmiyorum. Bu da kedi mi, tavşan mı, köpek mi, kurt mu anlayamadım yahu.
Anne.
Annem.
Defter, ay defter diyorum. Cicibeleri bunu bil.
Aa, orası çok tehlikeli annem. Artık düşmesin, yazık ya. Haşadı çıktı Cici Bella'nın.
Tutacağım, tutacağım.
Çocuklar burada küçük bebekler için tehlikeli.
Tutacağım anne.
Tut anneciğim, tamam. Burası da çok tehlikeli çocuklar, küçük bebekler için.
Hoppa. Hop. Dur bakayım sen şöyle paşam.
Çok güzel, çok zevkliymiş burası. Ay düşüyordum aç kaşını abla ya, yeter artık ama düşürüyorsun beni. Kızacağım ha. Anneciğim ya, en sonunda sinirlendirdin ya Cici Bella'yı. Niye sinirlendi böyle? Arkadaşlar bu bize kızacak ya. Bu bize kızmadan artık. Yavaş yavaş gitsek mi, ne yapsak?
Hayır ben.
Öykü hiç doymuyor arkadaşlar parka yahu. Sıkıldım ama ben de.
Anne cici
Cici Bella da sıkıldı ama. Saatlerdir parkta duruyoruz anneciğim. Cici Bella da sıkıldı.
Hoppa.
Korkuyorum ya. Bakın arkadaşlar korkuyorum değil mi? Üç tane adam vardı. Çok korktuk değil mi Öykü?
Anne. Çünkü belinden düşmemesi için böyle yapacağım.
Evet yap anne.
Hoppa. Hoppa. Hop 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 hop. Zıplattım.
Evet.
Gel.
Hırkan nerede anneciğim? Öykünün hırkası kayıp arkadaşlar. Öykü hırkasını bıraktı bir yere.
Şu. Anne.
Bakın arkadaşlar. Şu evde kimler yaşıyormuş biliyor musunuz? Öykü orada kimler yaşıyor? Kimler yaşıyor anneciğim?
Çığlık.
Hayaletler yaşıyormuş orada.
Anne. Hem hayaletler yaşıyor hem de çığlık yaşıyor.
Hadi çığlık. O nasıl bir şey anneciğim?
Çığlığın sosu şöyle. Şuraları beyaz, şuraları siyah. Böyle.
Ya gitmeyelim anneciğim o tarafa. Aşkım hırkanı al da gidelim.
Ve çığlık, çığlık en çok siyah rengi seviyor.
Hmm. Anneciğim hırkamızı alalım da gidelim ya.
Hayır anne ya.
Anneciğim korkuyorum ama artık.
Ya anne orası başkalarının evi ya. Bir daha almasın ya.
Bura çok esrarengiz. Bizden başka kimse yok. Demek ki çocuklar gelmeye korkuyor buraya.
Ne?
Arkadaşlar görüşmek üzere.
Anne hayır anne. Hayır ya.
Öpücük at bir arkadaşlar anneciğim.